Evet değerli dostlar, tekrardan herkese merhabalar. Şimdi videolarımızın altında hocam şirketlerin yatırım harcamasıyla ilgili bir video çeker misiniz dedi. O listeyi görmek isteyenler varmış. Tabii her bilanço geldiğinde mutlaka paylaştığım bir videodur. Böyle ilgi ile izlediğinizi bilsem çoktan çekmiş olacaktım. Gerçi henüz daha bilançolar bitmiş değil. O bilançolar bittikten sonra tekrar mutlaka paylaşacağım ama şimdi o abimizin isteğini yerine getirelim diye hemen şirketlerin yatırım harcamalarına bir bakalım. 3 aşağı 5 yukarı hangi şirketler varmış. Sizler de bu listeyi yanınıza not alabilirsiniz. Şimdi öncelikle baktığımızda yatırım harcaması yıllık bazda en fazla artan şirketlere bakmak istiyorum değerli dostlar. Buraya baktığımızda buradaki eksileri bu yatırım harcaması demek. Şimdi maddi ve maddi olmayan duran varlık alımına giden şirketleri gösteriyor. Yani maddi ve maddi olmayan duran varlık alımına kaynaklanan nakit çıkışı demek. Nakit çıkışı olduğu için burada eksi var. Eksi de olduğu için artıdır. Yani aslında bizim için olumludur. Şirket nakit çıkışı gerçekleştirmiş. Ne için? Maddi ve maddi olmayan duran varlık alımı yapmak için para vermiş. O yüzden buradaki eksilere kafanız takılmasın değerli dostlar. Şimdi yatırım harcaması yıllık bazda en fazla artan şirketlere baktığımızda Nugyo, Galata Wind, Kim Market, Aysel, Başçam, Orçay. Tabi burada bilinir şirketleri de görmek gerekiyor. Yani bilmek gerekiyor. Böyle her şirkete de atlamamak gerekiyor. Pıkart, Rımpol, Petrokent, Akfen Gayrimenkul, AES, Alka, Ecelci, Balat, Orma, Rubenis, Politik, Alcar, Osman, Simpam, Birleşim, Euhol, Yunsa, Yaotek, Vakıf GYO, Arena gibi şirketler varmış. Çok da aşağı gitmenin bir anlamı yok. Hemen böyle çeyreksel bazda baktığımızda efendime söyleyeyim. Kiler Gayrimenkul'de ciddi anlamda bir yükseliş var. Burada da oranlarını görebiliyorsunuz. TDGYO, TSGYO, EUYO, Jans varmış mesela. Burada güzel. Pıkart varmış, Kim Marketler varmış. Güzel çünkü yıllıkta da varmış. Aysel varmış, Toaso var, Lider var, Natural Gaz var, Panelsan var, Sanko var. Yaotek var burada güzel. Biraz sonra buradaki seviyelerde Yaotek'in önemine tekrar değineceğiz büyük ihtimalle. Kroplas, Makim, Çimbeton, Türk İlaç, Galata Wind, Vakıf GYO, İşdemir, Tatgıda, Aztek gibi şirketler de söz konusu yatırımlarını en fazla artıran şirketler arasında çeyreksel bazda yerini aldıklarını görebiliyoruz. Şimdi burada yatırımlarını artmış da arkadaşım, yani şimdi o yatırım harcamasının toplam varlıklara oranı ne? Bu bizim için önemlidir. Peki hocam ne demek yani bu? Şimdi yatırım harcaması toplam varlıklara oranına baktığımızda, yani bu oranı en yüksek olan şirketlere baktığımızda o yatırım harcamasının belli bir Faydası olacak. Nedir? İşte ciroya doğrudan bir etki etmesi demek. Karlılığı arttırması demek. O yüzden yani burada mesela örnek diyorum, burada ciddi anlamda bir oran vardır. Ama toplam varlıklara oranı çok düşüktür. Bu yatırımın bir anlamı yok, bir manası yok. Anlatabiliyor muyum? O yüzden yani buradaki nüanslara dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle burada mesela yatırım harcamasının piyasa değerine oranı bakmışım. Toplam varlık oranlarına yazmışım. Öz kaynaklara oranı yazmışım. Satışlara oranını yazmışım. Ki o yüksek seviyede çıkan şirketler bizim için daha anlamlı olsun ki uzun vadeli yatırımlarda o şirketin yapmış olduğu yatırım otomatik bir şekilde kâra dönüşsün. O karda şirketin hisse senedi fiyatını yukarı yönlü hareketini devam ettirir. Değil mi? O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle hemen ne yapıyorum? Yatırım harcaması piyasa değeri oranına en fazla olan şirketlere baktığımızda efendime Pegyo varmış, Dımsas, Aghol. Bakın burada mesela Aghol bilinir bir şirket. Özellikle TOGG'un %33'lük kısmı ona aittir. Burada mesela Aghol'u görebiliyoruz. Anlamlı bir yatırım yapmış yani. Toplam varlıklara oranı yüksekmiş. Pardon, toplam piyasa değerine göre yüksekmiş. Piyasa değerine göre ya, demek ki hala fiyatlanmamış ya. Hemen onun aşağısına baktığımızda ne varmış efendim? Koç Holding. Güzel. Güzel bir yatırım yapmış. Özellikle piyasa değerine orana baktığımızda güzel bir oran var. %7'lik bir kısım. Bakın arkadaşlar, piyasa değeri normalde çok fazladır. Yatırım harcamasından kat kat fazladır. Ama buradaki oranlar bile %5'lik, %6'lık oranlar bile bizim için önem arz ediyor. Ereğli'ye baktığımızda güzel bir şekilde yatırımı varmış arkadaşlar. Aysel varmış, Anadolu Efes varmış, Orma varmış. Her yerde var bu Orma ya. Denge varmış, Saol varmış, Sobet var, Bobet varmış, Rubenis, Baskas, Orçay, Bizim, Vesbe, DNS Isı, Kırtek, Teknosa, Tava Havalimanları. Bakın bunların ekran görüntüsünü çekin mutlaka. Şimdi bunu anladık. Şimdi bir de hocam yatırım harcaması toplam varlıklara oranı nasıldır? Hangi şirketler ön plandadır? Hemen buraya baktığımızda ilk sırada Malt varmış, Matrix varmış, Pegyo varmış, Bobet varmış, Aysel varmış, Petrokent varmış, Miyatık varmış, Balat varmış, Atak Tıp varmış, Otto var, Sasa var, Yeotek var. Bakın burada Sasa'nın yatırımları diyoruz, yatırımları diyoruz, yatırımları diyoruz. Bakın buradaymış. Hemen onun bir altına baktığımızda Yeotek varmış. Bu da ciddi önemli bir şirket. Hemen onun altında Rubenis varmış. Bunlar önemli şirketler. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, şimdi yatırım harcaması öz kaynaklara oranı en fazla olan şirketlere baktığımızda burada Yeotek ikinci sırada yer aldığını görebiliyoruz. Balat birinci sırada. Bunların ekran görüntüsünü çekin arkadaşlar. Bu yatırım harcaması bölü öz kaynaklar oranı. Balat, Yeotek, Sasa, Malt, Matrix, Baskas, Dımsas, Petrokent, Bobet, Otkar, Bizim, Aghol, Aycell, Pegyo, Migros, Alcar, Miatık, Teknosa gibi şirketler varmış. Bir de hocam yatırım harcaması satışlara oranına bakalım en yüksek hangi şirketler çıkacak? Hemen baktığımızda Malt burada da çıkmış. Pegyo burada da çıkmış. TDGO, Balat, Sasa varmış mesela burada. Buradaki yatırımlarını görüyoruz. Rubenis varmış, gayet güzel. Ritalbi varmış, Petrokent varmış, Link varmış, Galata Wind varmış, Aycell varmış, DNS'sı varmış, Miatık varmış, Yeotek varmış gibi şirketler varmış. Hocam teşekkür ediyorum. Yatırımları, şirketlerin yatırım harcamasını gösterdiniz. Bir de hocam sizin yatırımlarda öne çıkanlar var. O bizim için önemlidir aslında. O yüzden bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen burada dediğim gibi yatırımların toplam varlık. Hocam orada da yatırım var, burada da yatırım var. Rakamlar değişiktir. Ne? Şimdi bu yatırımlar dediğim şey arkadaşlar maddi ve maddi olmayan duran varlıktır. Tamam, burada da zaten belirtilmiştir. Şimdi bu maddi ve maddi olmayan duran varlıklar değerli dostlar toplam varlıklara oranını bulmamız gerekiyor. Burada en yüksek çıkan şirket, en yüksek çıkan şirketlere dikkat etmemiz gerekiyor. Ama bilinilir bir şirket olması gerekiyor. Yani bir faaliyeti olması gerekiyor. Mesela tanımadığımız şirketlere çok da böyle bir şey yapmamak gerekiyor. Değil mi? Şimdi buraya baktığımızda bunun da ekran görüntüsünü çekin. Bakın burada mesela IGS var, Balat var, Malt var, Batı Söke, Ersu, Pınsu, Egepo, Orma her yerde var. Her masada varsın Orma. DNS'sı, İşdemir, Matrix, Tav Havalimanları mesela. Dikkatimizi çeken şirketlerden bir tanesi Tav Havalimanları. Hemen onun aşağısında Yunsa varmış. Hemen onun aşağısında Lider varmış. Onun daha aşağısında Cante varmış. Onun da aşağısında Anadolu Efes var. Mesela bilinilir şirketler, değil mi? Böyle güçlü şirketler olsun istiyorsanız buradaki şirketleri alabilirsiniz. Natural Gaz mesela, Tuğçelik, Yayla gibi şirketler de varmış. Şimdi yatırımların piyasa değerine oranı en yüksek olan şirketlere baktığımızda bakalım hangi şirket. Bak Aghol çıkmış. Abi yani TOGG'un sahibi en fazla çıkmış. Birinci sırada. Abi yatırımları piyasa değerinden daha fazla bir şirket ya. Agolçu'ya baktığımızda yatırımlardan daha fazla, pardon piyasa değerinden daha fazla bir yatırımı varmış. Yani maddi ve maddi olmayan duran varlığı varmış. Onun da aşağısında Batı Söke varmış.
Ama öz kaynağa baktığımızda sıkıntı. Hemen aşağısında TAV Havalimanları varmış. Dikkat çekici. Şirketin yatırımları piyasa değerinden daha fazladır. Hemen onun da aşağısında Anadolu Efes varmış. Vallahi yani şimdi benim böyle şeyle hassasiyetim olmasaydı mesela Anadolu Efes'i kaçırmazdım ama hassasiyetim var yani asla bira hissesini almam. Siz de almayın. Yani haramdır arkadaşlar. Bilin yani haramdır. Almayın derken bu bir şey değil yani ya. Haramdır abi. Bitti yani. Bira alıyor satıyor. Alana da lanettir, verene de lanettir, o işte çalışana da lanettir. Lanet edilmiş arkadaşlar. Emir büyük yerden. Haddini bilmek gerekiyor. Değil mi? Orma var. Tabii herkese de saygımız var. Alabilirler, satabilirler. Yani bira satmasaydı ve bu oranı görseydim babasını tanımazdım, alırdım ama. Her yerde karşımıza çıkıyor mesela. Şimdi Orma varmış. Korsa mesela. Güzel. Ereğli, Pınsu, Dımsız, Dımsaz, Pınsu, İşbir, Şişe, Petun, Tuğçelik, Uşak, İşdemir, BLCT, Coca-Cola, Arçelik gibi şirketlerde varmış yani. Özellikle böyle totalde baktığımızda Agol güzelmiş. TAV Havalimanları iyi. Orma her yerde var. Her masada var. Hangi pazarda olduğunu bilmiyorum. Takip ettiğim bir şirket de değil ama her yerde yatırım anlamında her yerde çıkıyor mesela. Korsa var. Sasa vardı. Yeotek vardı. Bunlara da dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Genel itibariyle 3 aşağı 5 yukarı bu listeyi alabilirsiniz. Ekran görüntüsünü çekebilirsiniz. Mutlaka buna bakarak da yatırım yapmak isteyen dostlarımız da olabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi de unutmasınlar.